Merhaba, CubeMan TV'ye hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Brawl Stars çöktü. Çoğunuz fark etmişsinizdir. Oyuna girilmiyor. Birkaç hesap falan değiştirmeyi denedim ama serverler çökmüş galiba. Dedim şu Enger çık. Enger mi ne şu atkılı değişik. Onu alayım diye girecektim. Yaklaşık yarım saatten beri oyunda bekliyorum ama hiçbir şekilde girmiyor. Valla ne yaparlar hiçbir fikrim yok. Ama bunu bir şekilde düzeltirler diye düşünüyorum. Ama biz Enger'i alamadan oyun geçerse artık gidip hep beraber yorumlarda orada yazacağız tabii ki de. Bir yıldız herkes. <laughs> Ne bileyim. Değişik. İnşallah alabiliriz.